Kırmızıyı takan kim? Kırmızıyı takan kim? Lan. Vaa! Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shelby GT500 araba modunu inceleyeceğiz.
California dreaming about you.
Aracımız bu arkadaşlar. Gayet hoş bir mod olmuş. Yapanın ellerine sağlık diyorum. Arabamızda herhangi bir değişiklik fazla yapılmıyor. Orijinal halini kullanıyoruz. Aracı yapılandır diyelim. Kabinde herhangi bir değişiklik yok. Şaside yok. Motorda ise motor seçeneklerimiz var. 558 beygirlik kullanabilirsiniz. Bu şekilde burada bir şey yok. Rengini tabii istediğiniz renkte tarzınıza göre rengini seçebilirsiniz. Aslında beyaz da güzel gitti bu arabaya. Burada ise polis şeyleri, polis aracı olabilir. Gayet güzel. Bak bu bayağı yakıştı. Buralarda ise tabii yapabileceğimiz bir şey yok. Şurada da yok. Tekerleri var. Değişik olan tekerleri var. Şunu seçeceğiz arkadaşlar. SK olanı aynı şekilde arkaya tekerlerimizi de bu şekilde seçeceğiz. Şu an bu aracımız içine bakalım. İçinde herhangi bir değişiklik yok. Ama şu arabanın içine bakar mısınız? Çok güzel modellenmiş. Çok harika. Arabanın içi beni benden aldı gerçekten. Şuna baksanıza ya. Süper tasarlanmış. Aynı birebir gibi. Ama gerçekten arkasına bakalım. Harika olmuş. Neyse, lafı fazla uzatmadan artık yolumuza bir çıkalım arkadaşlar. Aracımız nasılmış bir görelim. Şöyle göstereyim ben size. Of ya, şuna baksana. Bakışlara bak, bakışlara. Bakışlara bak. Bir motor sesini dinleyelim. Of. Harika. Gerçekten harika. Şöyle bir yolculuk çıkalım artık. Bunda bir piyasa yapılır. Ama deli araba yapmışlar gerçekten. Of. Gelen giden yok. Yolumuza çıkalım. Of, hemen basıp gidiyor la bu. Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Şöyle bakalım. Lan tır geliyor. Evet. Of. Oo, stoplara bak. Ne güzel yanıyor lan. Ne güzel gidiyorsun sen öyle. Oy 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 kaydı. Allah ben yapmadım. Freni basınca <laughs> attı. Şuradan bir gidelim arkadaşlar. Yola çıkalım. Ya içeriden kullanması çok hoş. Dışarıdan kullanması ayrı bir hoş. Bak gari bak. Oy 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 oy. Ama kayıyor. Freni basınca kayıyor. Ay. Ne kadar güzel gidiyorsun sen öyle. Kadrana baksana ya, kadrana. Ne güzel fırlıyor bak bak. 3000, 4000, 3000, 4000 de atıyor. Biz 160 gösterdik, 170 gösterdi ama şeyde ibrede 140 gösteriyor. 100 onu fark ettim şu an. 200 gördük ama orada 180 yazıyor şu an. Onda bir oynama var. Değişiklik var ama şu an basıyorum ben. Ben ayağım gazdan çekmedim. Gidiyor. 250. 250, 256, 260. Abi gidiyor. Tutun, tutun şu arabayı. Tutun lan, uçuyor lan bu, uçuyor. 270 lan. Nereye gidiyorsun oğlum? Dur. Lan. Lan. Allah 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 Allah. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Çok güzel. Hayır, hayır. 272. Kadran dibe vurdu. 4500. Abi bu ne? Ay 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 280. 280 ne? 300 diyecek mi acaba? 300 dolar mıyız? Of abi ne gidiyoruz? Lan tutun şu arabayı. Kırmızı geçtik. Lan kırmızı duran kim? Kırmızıyı takan kim? Kırmızıyı takan kim? Kırmızıyı takan kim? Lan. Lan. Dur. Harita bitti.
<laughs> Ulan harita niye bitti orada? Ulan var ya. Ne bastıydık ya? Çok pis adrenalin yaşadım ben burada şu an. Çarpma. Çok güzel hasar aldım. %31. Ulan. Lan. Yapma bana bana. Güzel gidiyorsun sen ya. Şu garajlar tamir yeri koysalar çok güzel olacak ya. Ha şurada falan tamir yeri olacak. Benzin istasyonu koyuyorsunuz ama. Tamir de olsa. Evet, tabelaya girdim şu an. Ben tabelaya girdim. Arabayı tutmak. Ana içindeki adam baksana. Direksiyon dönüyor. O tabii döndürmüyor. Öyle robot gibi duruyor orada. <laughs> Ama arkadaşlar mod gerçekten çok güzel olmuş. Hayran kaldım. 558 beygirlik motor var şu an bende. Aynı göstermiş olduğum gibi. Ama var ya ne gidiyor ya. Harbi ne gidiyor ya. Aslında bir düz yola çıkıp denesek mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Şuraları falan bir gezelim de. Oh my god. Oo. Ya freni sıkınca araba kayıyor. Bu neden oluyor acaba? Evet, tabelaları yıktık. O tabela orada ne işi var? Evet, hasarın dibine vurduk şu an arabada. Oo. Yollar mükemmel ya. Basalım bakalım. Valla gitmeyeceğim demiyor. Hasarlı masarlı gidiyor. Hiç motor arızası da vermedi. Hoppa. Vay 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 vay. Ya şu araca bir bakar mısınız ya? Yo yo yo. Yo yo yo. La gerçek hayatta arkadaşlar kullanamıyoruz. Bari diyelim oyunda kullanalım dedik. Valla bu deneyimi de artık size göstermek istedim. Gerçekten mod harika. Artık yolumuza bir çıkalım diyorum.
Sıfırdan 100 kaç saniye acaba? <laughs> Artık onu siz bakarsınız videoda. Bas bas bas. Basıyoruz. Dikkatli basacağız bu sefer. Hiç kaza maza yapmadan. Hadi bakalım. Harika. 230 diyor ya hemen. Hiç gittiğini bile anlamıyorum şu an. 230 gittiğini anlamıyorum. 240, 250. Şurada hafif bir viraj. Daha hafifmiş birazcık ama. <laughs> Çekilin önümden. Hadi bakalım. Basıyoruz. Bas bas. Radar tabi girmem, bu araba girer. Haydi haydi haydi. Haydi oğlum. Yapıştır koçum benim. Yapıştır. Hadi şöyle 300 diyemeyecek bu araba. 300 demeyecek bu araba. Hadi hadi hadi. 300 demez mi bu hiç? Der der. Niye demesin? Basarsan der. Hadi. Rekoru kıracağız hadi. 300 diyeceğiz. Tabii motor arızası var şu an. Görmüş olduğunuz gibi. Aha, al işte. Al işte. Bir de arkadaşlar gece deneyimizini yaşayalım. Böyle aracımızı çalıştıralım. Farlarımızı yakalım. Öf. Öf. Of, içine baksanıza ne güzel oldu lan. Uzunlar. Gece çok güzel oldu ya. Gerçekten içi harika, mükemmel. Aracı sürerken konuşamıyorum ha, bu ne? Ya niye hemen yatıyorsun diyecektim. Yatmadı, çok güzel. Otobüs ne yapıyorsun? Çekil önümden.
Direksiyonuna bak ya. Şu görüntü beni var ya aldı götürdü benden. Mükemmel ya. Bas. Gayet güzel. Mükemmel. <laughs> Dokandırdık. Hoppa. Ne kadar da güzel vuruyoruz arabayı ya öyle. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Tünelin içinde arabayı park edeceğim. Tüneli benim artık. Arkadaşlar videomu like atmayı unutmayın. Çok önemli. Yorum atmayı unutmayın. Ben daima böyle mod videoları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki mod videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.